Şu anda P K K'yı en çok destekleyen görünürdeki ülkelerden biri de İran. Çok acı bu. Yani komünist bir örgüt destekliyor, Stalinist bir örgüt. Çok çok acı. Bir tek onda bütün komünist örgütleri destekliyor. İran dev-, e, derin devleti de, bak İran derin devleti de ilk kurulduğu günden beri İngiliz derin devletiyle bağlantılı. Eskiden biliyorsunuz İran'ın petrolü vesaire her şey İngilizler tarafından kontrol ediliyordu. Hep İngiliz şirketlerinin elindeydi. İran birkaç yıldır İngiliz istihbaratı M I altı ile daha yoğun görüşmeler yapıyor. Yeni başladılar. Yoğunlaştılar bak M I altı ile. İran istihbaratı SAVAMA ve İngiliz istihbaratı arasında yapılan görüşmelerde İngiliz desteğiyle Kandil'de Türkiye'ye karşı daha güçlü bir P K K oluşturulması kararı verildi. Ya sen Müslümansın. Sen M I altıda ne işin var? P K K ile ne işin var? Türkiye Müslüman Türkiye. Ama tabi burada hata İran'ı kucaklamak, dost olmak gerekirken İran'a gelenekçi kesim büyük bir hınçla tavır aldı. Onlar da M I altıda bağlantıya geçip Türkiye'ye karşı tavır aldılar.